Merhabalar. Şimdi bir sigorta üzerinde sigorta kablosu gevşek olursa, klemens gevşek olursa ne olur? Hani biz hep kabloları hani çok iyi bağlantı yapılması gerekiyor. Buradaki bağlantılar çok sağlam olması gerekiyor diye ısrar ediyor. Yani bütün elektrikçiler geldiğinde eline kalemi alırlar. Önce bir sigortaları sağlam mı değil mi diye bir sıkarlar hani buraları. Buralar gevşek olursa ne olur? Nasıl bir sıkıntı olur? Sigortada veya kabloda nasıl bir sıkıntı olur? Nötr gevşek olursa veya faz gevşek olursa sizlere bunu göstereceğim. Şimdi bir prizm var. Yani bu faz, nötr, toprak. Bu enerjim benim. Beslemem, panomun beslemesi. Çıkışına bir faz aldım, prize verdim. Bir nötr aldım, yine prize verdim. Önce burada göstereceğim. Ark oluşmasını, yani bir sigortada ark oluşması nasıl olur? Kablo gevşek olursa nasıl bir yangın çıkar? Veya yangın nasıl çıkar? Devrik bir cümle oldu. Ve bunu bir sigorta üzerinde hani içini açarak göstereceğim. Ark kanalı ne işe yarar? Devrenin açılıp kapanmasındaki kıvılcımları nasıl çeker içine? Hem burada göstereceğim hem de sigorta üzerinde göstereceğim. Şimdi prizimde bir alıcı bağlı, bir tost makinesi bağlı. Ben sigortayı kapattıktan sonra, yani devreyi kapattıktan sonra, enerjiyi açtıktan sonra iki kavrama çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Hani devreyi açıp kapama farklı bir şey, sigortayı açıp kapama farklı bir şey. Yani enerjiyi açmak, sigortayı açmak demek, devreyi açmak, sigortayı kapatmak demek. Hani bunun ikisini karıştırmayın. Kapalı devre, açık devre meselesi, fazla teferruata girmeye lüzum yok. Şimdi ben enerjiyi açtığımda tost makinesi doğal olarak çalışmaya başlayacak ve tornavida ile klemensi yavaş yavaş gevşeteceğim. Hani kablonun olaya bir gevşek bağlantı olduğunu farz edeceğiz ve nasıl bir buradan kıvılcım çıktığını ve buradan nasıl bir yangın çıktığını göreceksiniz arkadaşlar. Tabii ben hani ona müsaade etmeyeceğim. Yangın çıkma aşamasına kadar bir müsaade etmeyeceğim. Sadece göstereceğim. Şu an bakın sigortayı kaldırdım. Şu an tost makinesi çalışıyor. Yani yaklaşık 6 amper falan bir alıcı enerji çekiyor. Bakın gevşetiyorum. Gevşettim. Gördünüz mü arkadaşlar? Gevşediğinde nasıl bir kıvılcım çıkıyor bakın. Yani kıvılcımı görüyorsunuz. Gevşedi miydi arkadaşlar kıvılcım çıkar ve bu yangın sebebidir. Kablolar kesinlikle çok sağlam bağlanmalı. Yani çok sağlam klemensleri bağlantı yapılmalı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ark oluşuyor.
Yine burayı mesela kapatalım. Nötrü gevşetelim. Gevşettim şu an nötrü. Gördüğünüz gibi burada da nasıl ark oluştuğunu arkadaşlar, arkın nasıl oluştuğunu görüyorsunuz. Yani kablolar gevşek olduğunda burada ne olacak? Amper çekmek isteyecek, akım çekmek isteyecek alıcı ve çekemediği için oradan, yani sağlıklı bir amper alamadığı için, akım alamadığı için burada kıvılcım oluşacak ve bu yangın sebebidir. Bu panoda bir yangın çıktığı vakit, hani burası bir kıvılcım, bir alev aldığı vakit zaten bunu durduramazsınız. Allah muhafaza. Orada bulunan ahşap da olabilir, herhangi bir polyester de olabilir. Hepsi bir yangın sebebidir. Bundan dolayı nötr bağlantılarını, özellikle nötr bağlantılarını, faz bağlantılarını, sigorta çıkışlarını veya sigorta girişlerini çok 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 sağlam bağlamamız gerekiyor. Kontrol etmemiz gerekiyor. Yani en azından tabii çok fazla paranoya kalmaya da gerek yok ama bir iki yılda bir en azından hani elinize kontrol kalemini alıp veya bir tornavidayı alıp arkadaşlar sigorta kutusundaki bağlantılar kontrol edilmeli, sıkılmalı yani. Özellikle sayaç bağlantıları çok gevşiyor. Sayaç bağlantıları yani böyle 2 yılda bir hani aklınıza düştükçe bir orası kontrol edilmeli. Saat okuyan hani görevliler bile geliyorlar, hani haberiniz olmadan bir şeylerle oynuyorlar. Oradaki sayaç ister istemez ne yapıyor? Bir şeyler gevşemiş oluyor. Kablolar gevşemiş oluyor. Yani buna şahit oldum birkaç kere ben. Bundan dolayı bunlar kontrol edilmeli. Şimdi de sigorta üzerinde ark nasıl oluşur? Yani devreyi açıp kaparken biliyorsunuz bu ark kanalı, bu kontak bununla birleştiğinde birleşirken bir ark oluşur. Şimdi bunun kontrolünü yapacağız. Şimdi burada devre kapanırken ark oluşur arkadaşlar. Hani bu sürekli olmayabilir. Yani şu an oluşmuyor mesela. Bu oluştuğunda buradaki, bakın kontağı açıyorum, kapıyorum. Bu kontak açıp kapama yaparken bu ark kanalı buradaki ark, oluşan arkları içine çekerek buradaki kıvılcımları yok etmiş oluyor. Yani eldiven kullanmanızda fayda var. Çünkü şu an enerji altında çalışıyorum. Şimdi yine burada bir tane hani prizm var. Sigorta içinde göstermek istiyorum. Arkın nasıl oluştuğunu arkadaşlar. Burayı gevşeteceğim. Maalesef devre açıldı.
Evet, ark oluşumunu göstereceğim sizlere. Yani çok tehlikeli aslında bu. Hani yüksek amper çekince ark oluşuyor. Yüksek amper çekmeyince ark oluşmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu an derecesini yükselttim tost makinesinin ve arkın nasıl oluştuğunu görebiliyorsunuz. Yani direkt gevşeklik demek elektrikte direkt yangın demek arkadaşlar. Başka bir şey değil hani. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Bunları sakın ha sakın arkadaşlar uygulama yapmayın. Tamamen test amaçlı yapılan videolardır bunlar.